Merhaba, ben NPİSTANBUL Beyin Hastanesi'nde çalışıyorum. İsmim İnci Birincioğlu. Nöropsikoloji laboratuvarında çalışıyorum ve ben bir klinik nöropsikoloğum. Bu laboratuvarda çeşitli testler, ölçekler, bilgisayar destekli ölçümler yapıyoruz ve kognitif rehabilitasyon dediğimiz bir rehabilitasyon programı yürütüyoruz. Herkes testlere ve ölçümlere büyük bir ilgi duyuyor. Kendisiyle ilgili birçok şey merak ediyor ve ben bugün biraz bu ölçümlerden bahsetmek istiyorum. Ne tarz ölçümler yapılabilir? Psikolojik olarak bunların anlamları nelerdir? İlk olarak kognitif testlerden bahsedeceğim. Yani bilişsel ölçümler. Bir kişinin planlama becerisi, bir cümlenin soyut anlamını akıl edebilme becerisi, problem çözebilme yetisi ya da dikkatini yeterince iyi yoğunlaştırabilmesi gibi zihinsel becerilerimizin ölçüldüğü testlere kognitif testler deniyor. Kognitif testlerin içerisine zeka testleri de girer. Yani bir kişi ne kadar hızlı bilgiyi işlemler beyninde, ne kadar hızlı bunu anlamlandırır gibi I Q ölçümleri yapılır. Ya da nöropsikolojik anlamda beynimizin her bir bölgesinin ve bunların birbirleriyle bağlantılarının, şebekelerinin çeşitli işlevleri var. Mesela sol hemisferimizin önü, yanı ve arkasını bağlayan bir şebeke var. Bu şebeke bizim daha çok lisanı ne kadar iyi kullandığımızla ilgili bir şebeke. Dolayısıyla burada bir aksaklık olduğu zaman testlerde de biz dille ilgili bir bozukluğu tespit edebiliyoruz kognitif bir testle. Ya da e, dikkat şebekesiyle ilgili sağ hemisferimizin ön ve arka lobunu birbirine bağlayan bir şebeke e, dikkatten sorumlu ve biz çeşitli bilgisayar destekli ya da kalem kağıt testleriyle bu dikkatin ne kadar iyi kullanılabildiğini, herhangi bir bozukluk olup olmadığını tespit edebiliyoruz. Bu tarz ölçümlerin yapıldığı testlere kognitif değerlendirmeler, zeka ölçekleri deniyor. İkinci olarak nörogelişimsel testler var. Bunlar çocukluğumuzdan itibaren e, beynimiz gelişirken çeşitli bilişsel yeteneklerimizin, biraz önce bahsettiğim bu işlevlerin de e, değerlendirilmesini içeren testler. Bunlar gelişim aşamasında nasıl e, bir gelişim gösteriyor? Yani kişi yaşıtlarının ortalamasında bir ilerleme mi, yoksa yaşıtlarının gerisinde bir ilerleme mi, bir gecikme mi daha doğrusu gösteriyor? Buna bakmak lazım. Aynı şekilde bellek oluşumu, sözcük dağarcığı, lisanın kullanılması, problem çözme becerisi gibi Bir takım özelliklerin yaşına göre nasıl geliştiğini ölçen, çeşitli yaş gruplarına hitap eden nörogelişimsel testler var. Üçüncü önemli ve en çok merak konusu olan testlerden bir tanesi de kişilik testleri. Hepimizin kendimizi ve dünyayı algılayış biçimleri var. Hiçbirimiz tam olarak objektif bir dünya algısına sahip değiliz. Mutlaka kendi geçmişlerimizden etkileniyoruz. Ve kendimizle diğerleri arasındaki ilişkinin de oturmuş, alışkanlık olmuş bir biçimi var. Buna da kişilik deniyor. Bazen bu tür bir kişilik oluşumu hayata adapte olmamızı zorlaştıracak şekilde bozulmuş gelişebilir. O zaman da biz çeşitli takıntılar, gerçekte olmayan düşünceler, aşırı alınganlık veya birilerinin bize kötülük yapacağı ile ilgili düşüncelere sahip olabiliriz. Çocukluğumuzdan beri gelişen karakter özellikleri bazen yetişkinlik hayatımızda gündelik hayatımızı bozar. Bu tarz gündelik hayatı bozucu bir kişilik yapılanması var mı yok mu? Bunu ölçmek için kişilik testleri yapılır. Bunlardan önemli bir kısmı uzman psikologlar tarafından yapılır. Bazı kısım, kısımlarda ölçekler, yani öz bildirim ölçeği dediğimiz kişinin kendisiyle ilgili verdiği bilgiler üzerinden yapılır. Genel olarak kişilik değerlendirmesi böyle. İki tane daha ölçümden bahsetmek istiyorum. E, tutum ölçekleri. Bunlar kişilikten farklı. Bizim herhangi bir davranışla ilgili, bir olayla ilgili tutumlarımız hakkında verdiğimiz bilgileri içerir. Mesela yeme davranışıyla ilgili benim düşüncelerim, tavırlarım, alışkanlıklarım nasıldır, benim tutumum nasıldır? Bununla ilgili bir ölçüm ya da e, ilişkilerle ilgili, romantik ilişkilerle ilgili benim tutumum, tavrım nasıldır? Bu benim kişiliğimden e, biraz daha farklı bir durum, bir olaya yaklaşım biçimimi anlatır. Bununla ilgili de tutum ölçekleri yapılır. Son olarak daha çok insan kaynaklarında ve işe alımlarda kullanılan yetenek ve ilgi testleri var. Bir kişinin becerisi hangi yöndedir bunu ölçmek için kariyer planlamasını nasıl yapmalıdır? Sözel becerileri mi, sayısal becerileri mi daha güçlüdür, organizasyon becerisi nasıldır ve nelerden keyif alır? Bunun gibi ilgisini ve yeteneğini ölçecek daha endüstriyel alanda kullanılan testler ve ölçekler var. Genel alanlar bu şekilde. Siz de merak ettiğiniz bir alanda daha detaylı araştırma yapabilirsiniz.